Değerli izleyicim, bugün sizlerle kripto paralarda ucuz ve pahalı fiyatın ne olduğundan, bu fiyatları nasıl tespit ettiğimden, dibi ve tepeyi veya dip tepe fiyatlara yakın bölgeleri nasıl bulduğumdan bahsedeceğim. Konuyu herkesin anlayabileceği kolaylıkta, gerçek hayata indirgeyerek ve ardından gerçekleşmiş fiyat örnekleriyle anlatacağım. Eğer bu videoyu anlarsanız birçoğunuzun trade yaşamının pozitife doğru evrileceğini düşünüyorum. Videoyu kısa tutacak ve konuyu teknik terimlere boğmadan anlatacağım. Unutmadan abone olur musunuz? Videoyu izledikten sonra size bir şey katabildiysem beğeninizi de rica ederim. Başlayalım. Geçen ay aylık market alışveriş listenizde bulunan sekiz yüz otuz gram salçayı elli T L'ye aldınız. Aradan otuz gün geçti. Yine alışverişe çıktınız ve yine sekiz yüz otuz gram salça alacaksınız. Fiyatın kırk T L olduğunu gördünüz. Ne düşünürdünüz? Evet. Fiyat ucuzlamış derdiniz. Peki aynı salça altmış T L olsaydı ne derdiniz? Yine zam gelmiş veya salça pahalı derdiniz. O zaman bizi bu bağıntıyı kurmaya götüren formülde iki etmenimiz var. Biri fiyat, diğeri zaman. Şimdi bizim salça hesabını kripto paralardaki fiyat hareketlerine salça yapalım. Bakalım ortaya güzel bir yemek çıkacak mı? Ekranda Bitcoin'in geçen ay yani Mart iki bin yirmi beş ayı için işaretlenmiş aylık dibini ve tepesini dört saatlik grafikte görüyorsunuz. Şimdi Nisan ayındayız. Bitcoin, Mart ayında en düşük yetmiş altı bin altı yüz altı dolar fiyatıyla işlem görmüş. Mart için en yüksek Bitcoin fiyatı ise doksan beş bin dolar olmuş. Bu fiyatları grafiğimizde çizdik. Nisan ayında Bitcoin fiyatının iki defa yetmiş altı bin altı yüz altı dolar altına, yetmiş dört bin beş yüz dolar ve yetmiş beş bin dolar civarına düştüğünü görüyoruz. Yani fiyat iki kez geçen ayın en dip fiyatının altına düşmüş. İki düşüşte de fiyat tekrar geçen ayın en düşük fiyatı olan yetmiş altı bin altı yüz altı dolar üstünde dört saatlik kapanış yapıp yükselmiş. İkinci seferki yükselişte en az yüzde yirmilik bir fiyat artışı olmuş. Oh, bu salça çok lezizmiş. Agresif traderlar Bitcoin fiyatı yetmiş altı bin altı yüz altı doların altına düştüğünde ucuzluğu değerlendirmek için long pozisyonlar açabiliyor veya spot alım yapabiliyorlar. Ancak bu davranış risk yönetimi açısından pek tercih edilen bir yöntem değil. Biraz daha gecikip teyit beklemek, dibin üstünde dört saatlik kapanışı gözlemlemek daha güvenli bir stratejidir. Aynı durum tersi bakış açısıyla pahalılık için de geçerlidir. Aylık tepenin üstünde seyreden fiyat ve geçen ayki tepenin dört saatlikte aşağı kırılışıyla büyük açığa satışı yakalamak bir trade stratejisi olarak yüksek kazançlı işlemlere neden olabilir.
Böylece dibi ve tepeyi, dibe ve tepeye yakın dönüşleri bulmak mümkündür. Tabii ki bu tür işlemlerde stop loss kullanmak zorundayız. Dönüş türevi işlemler trend tersine olduğu için risklidir. Şunu unutmamalıyız. Para kazanmanın temelinde kasa yönetimi vardır. Kasamızın yüzde beşinin üstünde açtığımız veya yüksek kaldıraçlı işlemler sadece zar atmaktır. Dip ve tepeleri bulduğumuza göre sonraki videoya geçebiliriz. Umarım yemeğin salçalısını beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayınız. Sorularınızı yorum bölümüne yazarsanız bildiğim kadarıyla yanıtlamaya çalışırım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere, selamlar.